Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar ama bugün Brawl Stars'ta ne yapıyorum arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın Edgar böyle mal mal duruyor. <laughs> Ee, şöyle bir rozet almış. Bir şeyler atıyor işte. Aleykümselam diyor falan bir şeyler diyor. Arkadaşlar kulüpten de çıkıyorlar. Allah belanızı versin sizin. Neyse. Arkadaşlar işte bugün şu Edgar zaten Bembero'ydu. Bembero. İşte onun evine gideceğim bugün. Basacağım oraya F B I'le tuf diye vuracağım adamları. Neyse arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi onun yanına gittiğimde ben ee, videoyu başlatırım işte. Evet arkadaşlar şimdi takipçimin evine geldim. Evet arkadaşlar şimdi onu korkutacağım. Tık tıklayacağım kapıyı, sonra böyle paldır küldür diye gideceğim ortaya, paldır küldür. Arkadaşlar içeriden sesler geliyor. Ne bileyim bu ne yapıyorsa içeride, ne bileyim ben. Evet arkadaşlar kapıyı tık tıklatıyorum.
Kim o?
Selamun aleyküm, adım Azrail. Kaldır elleri. Adam çıldırdı.
Ben ölmek, ölme zamanım gelmedi.
Ölme zamanın geldi. Eğer ölmek istemiyorsan sana sorular sana soracağım soracağım. Onları doğru bileceksin, tamam mı?
Bir an getireceksin oğlum evime.
Tamam mı?
Mı?
Yok. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam.
Evet, soruyorum.
Sor.
Kanalım kaç abone?
on beş.
Bağırma lan. Devam ediyoruz. Hangi ay ve hangi e, yılda başladım YouTube'a?
on üç Ağustos iki bin yirmi iki yılında.
Aferin sana, doğru bildin.
Aa!
Bağırma lan. Başladım.
Sen oğlum F B I mı getireceksin? Sen Kral Samet'sin oğlum, ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun? Oğlum burada Azrail'im diyorum. Adam adam bana ne yapıyorduğumu soruyorum. İyi, çay içiyorum. Sen ne yapıyorsun? Allah Allah.
Sana bir espri yapayım mı?
Yap.
Yanına bir gireyim.
Tamam gel.
Bugün cuma, enseyi kapa.
Lan! Ne vuruyorsun? Adam bana gel lan buraya. Gel gel. Senin ben gel lan. Aa, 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 aa.
Arkadaşlar savaş çıktı.
Ef ya.
Sana yeni bir espri yapayım mı diyeceğim.
De.
Espri yapayım mı sana bir?
Yap.
Bak. Yarın cumartesi ya.
Evet.
Kulağını bir çek, açsana.
Açtım.
<laughs> Yarın cumartesi kulak çek. Yarın cumartesi kulak çekme partisi.
Lan senin ben.
Allah! Allah! Allah!
Arkadaşlar şamar geliyor, hazır mısınız? Allah.
Ulan arkadaş bu bir tokat değildi. Bu bir halk yumruğuydu. Ah, ah. Kaça hasar vuruyorsun sen?
Bayağı vardır kardeşim.
elli milyar vurdun sen. Hay senin ben.
Arkadaşlar burada dövüşüyorduk. Gitti gide gide başka bir yer bulmadı da perdeyi yırttı ya. Sen nasıl birisin?
Oğlum seni, oğlum seni mi yırtayım?
Lan gel lan buraya. Arkadaşlar sonunda bir yerde buluşabildik. İki saattir ben ona vuruyorum, o bana vuruyor, ben ona vuruyorum. Tam artık bıktım. Hemen istek. Lan. Çift hesaplaşma yapayım hemen.
Bir de popomuza vursaydık daha iyi olurdu bence.
Lan sür. Neyse. Evet.
Zaten vurdu arkadaşlar, yine de vurdu da zaten. Boş verin.
Evet, burada boş verin arkadaşlar siz orasını. Ee, menü. Lan yürü git, ben daha edeceğim. Tamam.
Ne alaka?
Şimdi. Ne alaka? Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve arkadan bir ses geliyorsa kusura bakmayın. Böyle evet klima, vantilatör,
Klima sesi. Klima çok dandik. Şaka şaka arkadaşlar.
evet. Neyse boş ver, boş ver orasını.
Çok yükseklikte, o yüzden çok hava üflüyor.
Tamam şimdi e, biz burada yenmeyi düşünüyorduk. Evinde güzel bastım ha. Hayırdır oğlum siz ha? Hayırdır?
Bir de F B I gelseydi hiç şaşmazdım ha.
Of of. Bu arada F B I gibiler. Çok güçlüler.
Bu arada sen F B I Dal dalsak alabiliriz.
Aslında iki yüklüler bu arada. Nasıl? Bu arada öleceğim ama.
Dur dur dur. Dalsak alabiliriz aslında.
Evet doğru. Bir anda video durdurun.
Peki.
Neyse ee, arkadaşlar videoyu durdurun falan bir şeyler diyordum ben.
En son bir şeyler sayıklıyordun.
Hmm.
Ne sayıklıyordun?
Evet şuraya bir tane bombadan atayım. En az ikinci aga. Bak bombamı harcadı. Lan Rico. Tamam.
Aa öldüm.
Tamam üzüleriz abiler. Çünkü bana versen olur mu? Tamam sen al. Senin olsun ya. Senin olsun.
Orada mayın vardı, başlarım düşündük, o yüzden senin olsun diye.
Tamam senin olsun. E, doğru.
Arkadaşlar Kral Samet korktuğunda hep bunu yapar.
Hadi.
Merak etmeyin.
Ama hemen saldırırım çünkü iki şey. Hayırdır oğlum sen? He, gel gel.
Hayırdır oğlum sen?
Bak arkadaşına nasıl yeniyorum. Bakın bakın. Hop. Bak bak.
<laughs> Çok güzel, mükemmel. F B I çağırmayı biliyorsun. Bunu da biliyorsun.
Arkadaşlar ne oldu?
Birinci olduk.
Ha geldik, tamam geldik. Ben uyuyordum arkadaşlar. Siz orayı görmediniz. Ben de orayı görmedim.
E ben de uyuyordum ya.
Evet. Hiç kimse orayı görmedi.
Ne oldu ki? Ne oldu?
Evet ne oldu?
Oha birinci olmuşuz.
Arkadaşlar bu arada gerçek Crow'un kim, hangi karakter olduğunu biliyorsanız ee, şey yorumlara yazın.
Karga.
Hayır yanlış. Videomu izlememiş. Gel lan buraya.
<laughs> Oğlum sen video mu attın?
Adamın asabını bozma. Evet.
Oğlum şaka yaptım lan. Espritör adamım oğlum ben.
Tamam sus tamam. Evet arkadaşlar Brawl Pass'teki elmasları alıp videoyu bitireceğim. Hemen alıyorum. on elmas. Arkadaşlar yakında Brawl Pass'i aldığım videosu da gelecek. Hemen arkadaşlar size bu videoda sürprizlerim var. Hadi bakalım. İslam.
İslam kim lan?
Harbi o kim?
Aa, başka bir takipçim. Evet arkadaşlar. Kulübü hemen bu emojiye boğacağız. Evet.
Ben bomba gibi yardırıyorum ha.
Evet arkadaşlar, bugünün sürprizi buydu. yirmi sekiz tane neredeyse attık. Evet arkadaşlar, ee, hala devam ediyor bu.
on üçün tersini at.
Bembero mudur, Nendero mudur, nedir? Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Dendero.
Hoşça kalın. Tamam.
Bay bay.
Lan senin ben, gel lan buraya.